Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün iki Şubat iki bin yirmi dört Cuma. Bugün de ülkemizde adli tıbba yansıyacak olguları değerlendirmeye ve irdelemeye devam ediyorum. Olgunun ilki İzmir'den. Cezaevinde bir ölüm olayı var ve bununla ilgili bilgiler aktaracağım. Önce olayı aktarayım. <clears throat> on iki yaşında bir Behiye diye kız, Behiye Ediz, annesiyle birlikte yaşıyor, Suzan Ediz diye. O da otuz dört yaşında ve otuz yaşında Levent Macu diye Suriye uyruklu bir kişiyle annenin ilişkisi var. İki yıllık bir ilişkiden bahsediyor. Bu tabi Levent Macu'nun verdiği ifade, çünkü kadın yaralı, hastanede tedavi gö- görüyor. on iki yaşındaki Behiye Ediz de hayatını kaybetmiş vaziyette. Gece yarısı yirmi iki otuzda eve giriyor. yirmi dört Ocak'ta, yani bundan yaklaşık on gün önce ve işte kadın da ayrılmak istiyor bu şahıstan. Bunun üzerine kadına yedi bıçak darbesi, kestirici alet yarası yüz ve kollara ve çocuğa da boğaz ve göğsüne bıçak darbelerinde bulunuyor ve kaçıyor. Kaçtıktan sonra yakalanacak. Hep söylüyorum, bu tür adi olayların hepsinde şüpheli, eylemi gerçekleştiren yakalanır. Nitekim emniyet şahsı gözaltına alıyor ve ilgili sulh ceza hakimliği de tutuklama kararı veriyor ve cezaevine de gönderiyor. Yani on iki yaşındaki çocuğun ölümüne neden olmak kestirici aletle kadını da yaraladı ve kadın da şu an hala tedavi görüyor. Hani o da hayati tehlikesi var mı yok mu ya da hayatını kaybedecek mi, ona göre cezası üzerine binecek. Şimdi bu şahıs cezaevinde kendini asarak öldü diye basın yayın organlarında haber var. Şimdi herkesin aklına tabii şu gelir: cezaevinde bu şahıs infaz mı edildi? Şimdi cezaevleri Adalet Bakanlığı'nın denetiminde, yönetiminde ve devletin sorumlu olduğu yerler ve cezaevlerinde tutuklu ve hükümlü iki grup insan kalıyor. Tutuklular yargılamaları süren, yani bu Levent Macu'nun olduğu gibi, hükümlüler de cezası artık kesinleşmiş ve o cezayı çeken kişiler. Şimdi bu kişilerin yaşamlarından devlet sorumlu olduğu için, çünkü burası sonuç itibariyle özgürlüklerin kısıtlandığı ve devletin denetim ve yönetimi altında olan yerler. Devlet her zaman bu tür ölümlerde otopsi yapılmasını talep eder ilgili savcılık. Neden? Çünkü töhmet altında kalmasın. Çünkü burada birçok iddia olacak. Bu iddiaları ortadan kaldırabilmek için otopsi yapılması her zaman olur. Nitekim İzmir'de de otopsi işlemi yapılmış.
Bu Suriye uyruklu Levent Macu'ya ve kendini astı diye şu an haberler var. Şimdi cezaevine giren insanlar kendini öldürebilir. Genellikle ilk girdiklerinde karantina denilen bir yerde tutuluyorlar. İşte kemerleri alınıyor, ayakkabı bağcıkları alınıyor kendine zarar vermesin diye. Belli bir gün geçtikten sonra bir beş gün, sekiz gün falan ondan sonra koğuşlara naklediliyorlar. Bu şahıs asıyla öldü diyor. Çünkü cezaevinde hani silah bulmak vesaire zor. Ası nispeten tatbiki de kolay ve ölüme de neden olan da bir durum ki Türkiye'lerde, Türkiye'de kadınlarda ası en çok kullanılan metot. Erkeklerde de ateş silahla birlikte başı çekiyor. Şimdi bu şahıs cezaevine girdikten sonra kendini asar mı? Şöyle bir şey var. Cezaevinde hemen girer girmez bir hafta, on gün, on beş gün içinde kendilerini en çok öldüren grup çocuk cinsel istismarcıları. Yani çocuğa cinsel saldırıda bulunuyor o anki işte şehvet ve libidoyla. Belki de öldürüyor ama sonra cezaevine girdikten sonra toplumda infial yaratan bir suç elbette. Bu onlarda ağır bir yük oluşturuyor ve tepki de gördükleri için zaten intihar edip ölüyorlar. Bu bizim bildiğimiz bir adli tıbbi durum. Burada durum sanki öyle değil. Burada kadına yönelmiş suç. Ama çocuk da herhalde tanık diye e, gördü olayı on iki yaşında anlatır diye değerlendirdi ve çocuğa da saldırmış, onu öldürmüş. Kadın yedi bıçak darbesine rağmen ölmemiş. Halihazırda tedavi görüyor ve kaçmış. Muhtemelen kurtulacağını düşündü. Ve işte İzmir'den giderim ülkeme, Suriye'ye vesaire mi dedi, ne dediyse. Ama yakalanmış ve şu anda da cezaevinde ölmüş. Ası olarak şu an kamuoyunda yansıyor. Hani ası cinayet de olabilir, intihar da olabilir, işte kaza da olabilir. Adli tıpta öyle olgular da var. Şu an ifade hani intihar yönünde. Bu otopsi işlemi ve ölüm araştırmasıyla ortaya çıkacak bir durum. Bugün aktaracağım ikinci olgu gerçekten tuhaf bir olgu. Yine İzmir'de Karabağlar'da yaşanmış, Uzundere Mahallesi'nde. Hep bölgeleri ve yerleri söylüyorum. Hep de şu soru işaretini diyorum. Hani buradaki basın yayın organı çalışanları başarılı olduğu için mi bu tür haberler ulusal yayına yansıyor? Yoksa buralarda daha mı çok olay oluyor? Bunu bir irdelemek lazım. Çünkü Karabağlar İzmir'le ilgili değişik olaylarda yer alan bir yer. Buna suç haritalaması deniyor. Crime mapping ve ona göre de işte emniyet teşkilatı güçlendiriliyor bölgede vesaire ya da suç tipine göre yaklaşım söz konusu oluyor. Şimdi burada dört çocuk annesi bir kadın, B K diye rumuzlanmış, doğru olmuş.
Bir eşinden ayrılmış, bir ikinci evlilik yapmış. İkinci evlilikte de şiddet görmüş. Boşanma aşamasındaymış. Eşi de eve gelmiş. Bir uygulama var. Aplikasyon olarak cep telefonlarına yükleniyor KADES diye. Burada işte şiddet göstermesi muhtemel partner size yaklaştığında emniyete mesaj gönderebiliyorsunuz kolaylıkla. Kadın onu yapmış. Emniyete derhal bilgi aktarmış, hani tehdit altındayım diye. Ve kadını hemen polis ekipleri gelip Karabağlar İlçe Emniyet Müdürlüğü Aile İçi Şiddet Büro Amirliği'ne götürüp ifadesini almışlar. O da boşanmakta olduğu eşinden şikayetçi olmamış ve beni eve bırakır mısınız? Hani ulaşım imkanı yok demiş. Demek ki emniyetin böyle bir hizmeti de var. Emniyette kadını evinin oraya götürdüğünde kadının ifadesine göre, çünkü sonrasında videolar çekip sosyal medyada paylaşacak. Demiş ki hani evimin bir çevresine bakar mısınız? Adam saklanıyor olabilir vesaire derken bir tane polis memuru, onun da adını vermemiş, doğru olmuş, S A diye, elli yaşında, evli ve iki çocuklu, anladığım kadarıyla erkek. Şimdi elli yaşındaki bu erkek sonradan dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne tedavi için sevk edilecek. Belindeki tabancayı kaptırıyor ve vücuduna bir el ateş ediyor kadın. Tuhaf kısmı bu. Bir, tabancayı nasıl kaptırdı? İki, tabanca alır, alınır alınmaz ateş edilebilen bir şey değil. Mermiyi namluya vermek lazım falan. Kadın onları nasıl yaptı? Sonuç itibariyle polis memuru yakalanmış. Yani görev başındaki polis memuru, kamu görevlisi ateş silahla yaralanıyor. Şimdi burada polis memuru bir disiplin soruşturması geçirecek. Bir de savcılık yaralama suçuyla ilgili bir soruşturma yapacak. Çünkü polisin hayati tehlikesi yokmuş. Muhtemelen taburcu edilir. Şimdi burada kadın sosyal medyaya video çekmiş. Hani beni götürdü polis memuru ama bana saldırdı diye. Bu tabii ağır bir itham. Şimdi bu ortaya çıkacak hem disiplin soruşturmasıyla hem de savcılık soruşturmasıyla. Adli tıpa şöyle yansıyacak. Bu yaralanma hem kadının hem adamın ifadesiyle olur mu diye. Çünkü bizim karşımıza böyle dosya çok geliyor. Adam diyor ki elimdeki tabancayı alırken işte ateş aldı, yaralandı. Biz bakıyoruz, diyoruz ki bu öyle değil. Direkt kafasına ateş etmiş gibi. Şimdi bu yaralanma tıbbi kayıtları dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nde var zaten. Görüntüleri de vardır muhtemelen. Oradan adli tıbbi görüş aldılarsa.
Sonrasında yorumlanacak ve gerçekten dendiği gibi mi oldu yoksa farklı bir şey mi oldu? Ama burada polis memurunun birkaç nedenle başı belada, yani yaralandığı için zaten belada, hani bu sağlıkla ilgili bir sorunu var. İkincisi, tabancayı nasıl kaptırdı? Bu disiplin suçu oluşturuyordur. Çünkü bir beylik tabanca kullanıcısının silahına sahip çıkabilmesi lazım. Artı kadının da iddiası bana saldırdı. Çünkü polisi çağırıyor, yardım istiyor, sonra polisi vuruyor. Bu da tuhaf bir olay. İzleyelim, görelim. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili yeni haberler basın yayın organlarında yer alacaktır. Bugün üçüncü grup haber olarak üç tane haberden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi İzmir Gaziemir'de yaşandı. Bir taksi şoförü gece yarısı yolcu olarak aldığı şahıs tarafından vuruldu. Üç el ateş silahla ateş edildi. İki çocuk babası kırk dört yaşındaki Oğuz Erge ve hayatını kaybetti. Şimdi burada birincisi şahıs kaçıyor. Para ve cep telefonu vesaire alıp sonrasında yakalanacak. Hep dediğim gibi adi olaylar çözümleniyor, yakalanıyor. Failler her zaman ele geçiyor. Hani polis bu konuda oldukça başarılı ve nitekim şahıs yakalanmış. Şimdi bu şahıs ağırlaştırılmış müebbet hapisle muhatap olacak. Yani nasıl bir durumdaki alacağı üç kuruş parayı e, göz önüne alarak hayatını bu şekilde hem kendi hayatını mahvediyor hem de bir iki çocuk babası şahsı hayattan kopardı. Bu suç işleyenlerin hani tipolojisini anlayabilmek açısından önemli. O nedenle hep söylüyorum, ceza evlerindeki şahıslar üzerinde davranış bilimi açısından önemli çalışmalar yapılmalı. Yurt dışında bunları yapıyorlar. Biz de onlardan okuyoruz. Hani nedir burada düşündüğün ya da içinde bulunduğun durum? Bunların hepsinin ortaya konması lazım. Yani bu tam anlamıyla bir ortaya konması gereken durum. İkincisi, bu da Nevşehir'de daha öncesinde olmuş. iki bin yirmi bir yirmi yedi Şubat'ta olmuş. Bir kadınla bir adamın ilişkisi varmış. Kadının adı Pınarcan, otuz üç yaşında, iki çocuğu varmış. Eşinden ayrılmış. Adam da Halis Demirtaş, yirmi dokuz yaşında ve otel odasına gitmişler. Sonrasında işte adam kadını öldürmüş. Nedeni falan o kadar e, gündemde değil çünkü haber başka bir konuyla ilgili. Sonrasında yargılama yapılmış. Müebbet hapis cezası almış. Burada ağırlaştırılmış müebbet mi, müebbet mi? Açıkçası ağırlaştırılmış müebbet olması beklenir ama indirim nedeni falan olmuş olabilir. Müebbete çevrilmiş olabilir. Kestirici alet kullanmış. Boğaz ve göğsünden kadını bıçaklayarak öldürmüş.
Kayseri'ye üst mahkemeye gitmiş, Bölge Adliye Mahkemesi'ne. Orası onamış. Yani ikinci seviye mahkemeden de karar şu an çıktı. Yani olay iki bin yirmi bir yirmi yedi Şubat'ında oldu. İşte Şubat iki bin yirmi dört itibariyle üç senede iki seviye mahkeme tanım, tamamlandı. Bir de Yargıtay aşaması var. Tabii şahıs bu ara tutuklu, alacağı ceza göz önüne alınarak. Yani yaklaşık üç sene iki aşama yargılama sürmüş olsa işte Yargıtay'da değerlendirdikten sonra ceza muhtemelen e, hüküm haline gelecek. Yine benzer bir haber Samsun'da. Burada da işte bir şahıs birini öldürmüş. Sonrasında da polislerin arasında tabii götürülüyor adliyeye ve kameralara gülümseyip işte ben öldürdüm, işte yakışıklı çıkalım diye de laflar etmiş. Tabii basın yayın organları da bunu hani bu sosyopat, antisosyal ne biçim adam birini öldürdükten sonra böyle poz verilir mi gibi aktarıyor ama yani adam incelenecek haliyle ceza ehliyeti suç ilişkisi açısından ama hani artık e, sinirleri boşalmış denir lakayt içinde ya da asosyal, antisosyal ama bu daha ziyade bir lakaydiye girmiş. Yani bir cinayet işlemiş. Artık hayatının çok kötü bir duruma geleceğinin farkında. Hani cezaevine gider ayak artık umursamaz bir durum içinde böyle bir poz vermiş. Ama değerlendirmek lazım. Dediğim gibi hani bu insanlar gerçekten suç işliyor ve üzülmüyorlar mı? Bu antisosyal ve sosyopatın özelliğidir. Ordu'da Ceren Özdemir'i öldüren şahıs gibi. Ya da gerçekten artık hani iş işten geçti, yapacak da bir şey yok. Bari gider ayak biraz farklı mesaj vereyim mi dedi. Bunlar işte kamuoyunda, ülke tarihinde yerini almış olaylar.